Dersim'de büyük bir katliam var. Dersim nice acıları bağrında barındırmış, tarihinde nice acılara tanıklık yapmış bir kent. Sadece dört dağın arasına sığdırılacak kadar küçük bir kent değil. Dersim bizim için bir ülke ve bugün halkın iradesini yok sayan, dünyaya yardım çağrılarında bulunanları dahi yargı önüne çıkaran, hiçbir zaman egosunun önüne yaşam hakkını, insan haklarını koymayan zihniyete karşı bugün Dersim'deki orman yangınlarına karşı sessiz kalmayalım. Dersim'de ormanlara, ağaçlara, börtü böceğe ve tüm canlılara karşı yapılan bu operasyon biliyoruz ki altında başka siyasi ve politik bir sebebi barındırıyor. Yoksa neden yardım yapılmasın, değil mi? Neden o canlılar kurtarılmasın? Biz her şeyin farkındayız. Dostu da düşmanı da ayırt edecek yaştayız. Bir kez daha sesleniyorum. Dersim'deki orman yangınları bir an önce son bulmalı ve bir an önce o ateş söndürülmeli. Kadim topraklarımızdan elinizi çekin.
Günlerdir Hozat ormanları yanıyor. Yakanlar belli. Devlet de seyirci kalıyor. İnsanlarımız, gönüllü insanlarımız gidip söndürmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyorlar. Maalesef bu da engelleniyor. Bu durumda ses çıkarmanızı bekliyoruz. İnsanlarımızın susup seyretmemesini bekliyoruz.
Dersim'in Hozat ilçesinde başlayan yangın 10 gündür devam ediyor. Yangının söndürülmesine yönelik psikolojik ve fiziksel engellemeler de devam ediyor. En azından bu engellerin ortadan kalkması için, bir dayanışma oluşabilmesi için sesimizi yükseltmek durumundayız. Çünkü dünya sadece, evren sadece insanın yurdu değil, ağacın da, böceğin de, hayvanın da yurdu. Bunun için en azından sesimizi yükseltmeliyiz.
Her gün ülkenin dört bir yanında yangınlar. Ege'den Akdeniz'e, İç Anadolu'dan güneyine, kuzeyine, doğusundan tutun. Ülkenin her bir tarafı yangın yeri. Oradaki arpacık kuşları, oradaki kırlangıçlar, oradaki yılanlar, kaplumbağalar, fareler, karıncalar. Bunlar doğanın sahipleri. Bunları yok edersek, ormanı yok edersek asıl o zaman cehennem olur dünya. Lütfen ormanlarımıza sahip çıkın. Vicdanlı yetkili sesleniyorum. Bu yangınları derhal durdurun. Çoluk çocuğumuzun geleceği, dünyanın geleceği ormanlarla vardır. Hayvanlarla vardır. Onlar olmasa insan olmanın hiçbir anlamı ve manası yoktur.
Ülke olarak yangının büyük bir felakete dönüştüğü çok zor bir süreç geçirdik. Antalya, Muğla ve ilçeleri başta olmak üzere birçok alandaki yangınlar için kuşkusuz sesimizi çıkardık. Ağaçlarla birlikte bu ormanlık alanda yaşayan tüm hayvanlar yanıp kül oldu. Söndürmemek veya söndürmeyi geciktirmek bu yangın felaketini büyütür ki bu aynı zamanda büyük bir suçtur.
Türkiye'nin batısında olduğu gibi doğusunda da operasyonlar bahane edilerek ormanlar yakılıyor. Değerli dostlar, hiçbir gerekçe ağacın, kurdun, kuşun katledilmesini meşrulaştırmaz. Dersim'de bundan bir ay önce yakılan ormanlar kamuoyunun oluşturulmasıyla günler sonra söndürülebildi. Bu kez yine bir operasyonla birlikte Dersim'in Hozat bölgesinde yanan ormanlar söndürülmüyor. Söndürülmediği gibi yangın bölgesine kimse yaklaştırılmıyor. Bu yangın Ovacık yönüne doğru ilerleyerek bu bölgede var olan yerleşim alanlarını da tehdit eder duruma gelmiş. Öncelikle Dersim'deki değerli halkımız başta olmak üzere Türkiye'nin duyarlı kamuoyunu bu doğrultuda tepki vermeye, duyarlı olmaya çağırıyorum. Yetkililer zaman kaybetmeden bu yangına müdahale etmeli, müdahale edecek olan yerel insanlarımızı da engellememelidir. Yetkilileri yerelde müdahaleye imkan vermeye çağırıyorum bir kez daha. Ormanlar hepimizin ortak değeridir. Bu değerleri korumak her şeyden önce insan olmanın gereğidir.
Dersim'in Hozat ilçesinde 17 Ağustos'ta başlayan yangın hala devam ediyor. Devlet yetkililerine sesleniyoruz. Dersim'deki, Hozat'taki bu yangının sönmesi için sivil girişimlere izin verin.